Ey beni yaratan yaratıcım! Ey beni terbiye eden Rabbim! Ey rızkımı veren Razıkım! Ve ey beni bu şekil ve surette var eden Musavvirim! Ey ibadetlerimi yalnız kendisine takdim ettiğim ilahım! Güzel isimlerinin hürmetine, İsmi Azam'ın hürmetine, Furkan-ı Hakim'in hürmetine, Habibi Ekrem'in hürmetine, Kelam-ı Kadim'in hürmetine, Arş-ı Azam'ın hürmetine, milyonlar Kul huvallahu ehad hürmetine senden talep ediyorum. Bana merhamet et. Ey Allah, ey Rahman, ey Hannan, ey Mennan, ey Deyyan. Beni bağışla ey Gaffar, ey Settar, ey Tevvab, ey Vehhab. Beni affet ey Vedud, ey Rauf, ey Afu, ey Gafur. Bana lütufta bulun ey Latif, ey Habir, ey Semi', ey Basir. Günahlarımı sil ey Halim, ey Alim, ey Kerim, ey Rahim. Bizi yolun doğrusuna ilet ey Rab, ey Samet, ey Hadi. Fazlınla bana cömertçe ihsanlarda bulun. Ey Bedi', ey Baki, ey Adl, ey Hu. Kalbimi ve kabrimi iman ve Kur'an nuruyla nurlandır. Ey Nur, ey Hak, ey Hay, ey Kayyum, ey Malikel Mülk, ey Celal ve İkram sahibi, ey evvel, ey ahir, ey zahir, ey batın, ey kavi, ey kadir, ey